Hanımlar, beyler, güneşli ama soğuk bir kış gününde bahçeme hoş geldiniz. 21 Mart'ı geçirdik aslında. Resmi olarak baharın başlamış olması gerekiyordu ama hava buz gibi. Neyse ki güneşli en azından. Beni tanıyanlar biliyor. Şu anda bir geçiş dönemindeyim. Bir yandan şu an içinde olduğum evimi satmaya çalışıyorum. Bir yandan da yeni taşınacağım yerde kendime yer bakıyorum, bahçe bakıyorum. Dolayısıyla yeni deneyimlerim var ve bunları paylaşmak <laughs> için karşınızdayım. Köyde ev ararken karşınıza çıkacak zorluklar tekmili birden. Görüldüğü üzere bir mekan değişikliği yapmak zorunda kaldım. Güneşli müneşli ama buz gibi dışarısı. Video çekeceğim derken donmaya hiç gerek yok. O yüzden içeri girdim. Evet, nerede kalmıştık? Köy evi ararken başınıza gelebilecek musibetler. <laughs> Yepyeni, yepis yeni tecrübelerimle buradayım. Köy evi ararken sinirinizi bozacak şeyleri gruplara ayırdım. Çünkü birkaç tane çok net şey var. Şablon var. Onlardan bir tanesine denk gelme olasılığı çok yüksek. Önce en kolay ve en sıradan olanından başlayacağım. Fiyat yükseltme. Bir yer buluyorsunuz, güzel, sevdiniz, anlaştınız. Hatta el sıkıştınız. Hatta kapora verdiniz. Mesela diyelim işte atıyorum 100 bine anlaşmış olun. Tam tapuya gidiyorsunuz. Adam diyor ki biz hanımla konuştuk akşam, hani 100 bin olmaz, biz 110 istiyoruz. <laughs> Tapuya gidiyorsunuz o sırada ama yani 100'e anlaşmışsınız. Her şey hazır. Bu benim de başıma geldi. Ben kapora vermem ama ben anlaşma yapar yapmaz tapuya gitmeyi severim. O yüzden kaporamı kaptırmadım. İki kere başıma geldi. İkisinde de dönüp yürüdüm gittim ve başka yer buldum hızlıca. Ne yazık ki çoğu insan, ki birkaç arkadaşım yaptı bunu. Yani o kadar beğenmişim, şimdi tapuya da gelmişiz, hadi tamam 3'ün 5'i şeyi olmasın, hesabı olmasın diye verdiler isteneni. Hatta bir arkadaşımı iki kere yükselttiler. Yani bir kez işte atıyorum 100 değil 105 dediler de kız tamam dedi. Ondan sonra 110 istiyoruz dediler. İki kere yükselttiler. Böyleleri de oluyor. Bu oldukça sıradan bir şey. Başınıza gelme olasılığı çok yüksek. Benim bile başıma iki kere gelmiş durumda, düşünün yani. <laughs> Bu sayacağım şeylerin arasında en kolay ve en sıradan olanıydı. Şimdi ikinci sıradan şeye geçiyorum. Bu da daha önce başıma geldi ama bu son zamanda iki kere ve de çok abartılı olarak başıma geldi. Şöyle oluyor. Aradığınız ev aradığınız adreste bulunamadı gibi bir şey. <laughs> Mesela en son başıma geleni söyleyeyim. Buradan kalktım. Gittiğim yer 160 kilometre mesafe. Yani git gel 320 kilometre yaptım bir evi görmek için. Ayvalık'ın bir köyünde bir ev.
Lakin şöyle oldu, ev söylenen adreste değil, başka bir köyde. O başka köy başka bir ilçede, Ayvalık'ta da değil. Hatta o ilçe başka bir şehre bağlı, Balıkesir'e bağlı değil. Yani ben Ayvalık'ın, Balıkesir şehrinin Ayvalık ilçesinin filanca köyünde yer bakmaya gittiğimi sanarken İzmir ilinin Bergama ilçesinin falanca köyündeki eve götürülüyorum. Neymiş efendim, çok yakınmış birbirine. Hiç de yakın değil aslında. Yani kuş uçuşu yakın tabii de ben kuş değilim. Çok sinir bozucu bir şey <laughs> ama ne yazık ki ikinci kez başıma geliyor son 2 ay içinde. Bundan önceki de Altınova'da, Ayvalık'ın Altınova mahallesinde bir yer göreceğimi zannederek gittim. Dikili'nin bir köyüne götürüldüm. Neymiş efendim? Altınova'ya çok yakınmış. İyi de ben istesem Dikili, istesem Dikili'de ararım yani. Ayvalık diye aramam, Altınova diye aramam, öyle değil mi? Onun için işte sahibinden.com'da, Hürriyet Emlak'ta fark etmez. Her nerede bulduysanız ister sahibinden olsun ister emlakçı olsun. Çünkü bu son anlattığım iki olayın ilk anlattığım sahibinden de ilan, ikincisi emlakçıydı. İster emlakçı ister sahibinden sorun. İşte Bayramiç'in mesela Çırpılar Köyü yazıyor. Bayramiç ilçesinin Çırpılar Köyü değil mi diye sorun. Yani başka bir köy değil. Hatta tekrar edin. Başka köy değil değil mi? Yakınında başka bir yer falan değil değil mi diye. Hiç utanmaya gerek yok bunları sormaya. Çünkü ne yazık ki sizin de başınıza gelebilir diyorum ama tabii kelin merhemi olsa kendi kafasına sürer <laughs> önce. Yani bu kadar deneyimle 7 yıldır kırsalda yaşıyorum. Daha önce Bayramiç'te de, Bayramiç'e ben yerleşirken başıma geldi ama şöyle geldi. Aradığım yerde değil de oradan 1-2 kilometre ötesinde bir yer göstermeye çalıştılar. Hani çok abartılı değildi ama bu sefer resmen başka bir şehrin başka bir ilçesinin başka bir köyüne götürüldüm. İki kere ard arda 2 ay içinde. Evet, gelelim üçüncü musibete. Bu çok yeni bir musibet. Ben buralara taşınırken yoktu bu. Musibetimizin ismi imar barışı. Şöyle oluyor, bir yer beğeniyorsunuz, bir ev çok güzel, yalnız şeyi yok, iskanı var, tapusu yok, tapuya işletilmemiş ama imar barışından faydalanmış, iskanı alınmış, elektriği bağlı, suyu bağlı, her şey var. Yani baktığınızda ev var orada bir tane gerçekten. Lakin imar barışında şöyle bir kural var. Yani yasa böyle çıkmış durumda. 2017 yılı 31 Aralık tarihine kadar yapılmış olanları kapsıyor. Ama sizin karşılaşacaklarınızın tamamına yakını 2018 yılı içinde. Yani bu yasa çıktıktan sonra yürürlüğe girdiği andan itibaren alelacele yapılan yerler. Elini sallasan bunlara çarpıyor. Ben bizzat burada şeyi zaten görerek yaşadım. Bizim çevremizde böyle imar barışı çıktı, pıtrak gibi binalar tarlaların içinde yapılmaya başlandı. O zaman konuşuyorduk da hani yani 2017'ye kadardı bu, niye yapıyorsun falan diye, bir şey olmaz bir şey olmaz diyorlardı. Nitekim hepsi başvurularını yaptılar. Yasada şöyle bir sinir bozucu madde var. Bu başvuruyu yaptığınız anda elektrik ve su bağlatma hakkınız da oluyor.
Alım satım yapma hakkınız da oluyor. Ama sattığınız şey aslında yasa dışı. Bu yasanın şartlarını şey değil, karşılamıyor. Ve de yıkım emri çıkacak bunlara. Çok yakında. Birçok yerde çıkmış durumda. Şimdiden bir sürü insan davalık olmuş durumda. Size çok yakın bir örnek anlatayım. Bir arkadaşım geçen hafta bana şey yaptı, arayıp da söyledi. Murat dikkat et bak böyle bir şey olmuş diye. Onun bir arkadaşı bir yer satın alıyor. Güneyde galiba Fethiye'de. İmar barışına sokulmuş bir yer. Güzel veriyor parasını, satın alıyor. Ondan sonra gidiyor onu tapuya işletmek için. Diyorlar ki burası bu şartları taşımıyor. 2018'de yapılmış. Yıkım emri çıkartıyorlar adamın aldığı yere. Yani bırak şeyi tapu almayı, elindeki eve yıkım emri çıkıyor. Adam tabii ki gidiyor mahkemeye onu ona satanı dava etmeye ama bu davayı kaybedecek. Çünkü yasaya göre imar affına başvuru yaptığınız anda oraya elektrik bağlatabiliyorsunuz ve de satabiliyorsunuz orayı. Ve yasal olarak aslında dolandırmış olmuyorsunuz. Oysa ki bariz bir şekilde dolandırıcılık. Ben şöyle karşılaştım. Bir yer buldum. Çok da güzel bir yer. Bahçesi bir dönüm tam istediğim gibi. Ufacık bir ev ama bahçe çok güzel. İskanı var. Tabii ki başvurusu var. Yani adama sorduğunda şeyi söylemiyor. Ne zaman yapıldı bu diye. İşte başvuru yaptım yani. Şey başvurusu burada yasal diyor sana. Laf kalabalığı. Benim baktığım yerde 2018'de yapılmış. Bunu anlamanın şöyle bir şey var. Gittiğiniz yerin yani iskanlıysa eğer, yani imar barışına sokulmuşsa ada parsel numarasını alın. Bilgisayarın karşısına geçin. Google Pro'yu açın. Yani önce şeye bakın. Parsel sorgudan tam işte nokta yerini bulun onun uydu fotoğrafından. Ondan sonra Google Pro'yu açıyorsunuz. Google Pro'da uydu fotoğrafından orayı görün. Muhtemelen o evi içinde görüyor olacaksınız. Ekranın üst köşesinde bir tane şey var. Zaman çubuğu var. O zaman çubuğu şu gördüğünüz fotoğrafta en yakın çekilmişi, işte son birkaç ay içinde çekilmiş uydu fotoğrafını gösteriyor. Ama onu geri götürdüğünüz zaman 2010 yılına kadar hemen hemen işte kabaca böyle 3-5 ayda bir çekilmiş fotoğraflarını görüyorsunuz. Ben o beğendiğim yere yaptım bunu. 2018 <laughs> Haziran'ında yapmışlar. 2018 Mayıs'ında bile yok şey. Onun için eğer resmi tapusu yoksa alacağınız yerin imar barışına soktuk biz işte bakın kağıtları falan diyorlarsa yani başka hiçbir yere sormanıza gerek yok. Açın Google Pro'yu, uydu fotoğrafından bakın 2017 yılında var mı o bina diye. Varsa hiç sorun yok, alabilirsiniz. Tapuya işletebilirsiniz çünkü. Evet, köyde ev ararken karşılaşabileceğiniz, en sık karşılaşabileceğiniz 3 musibetten söz ettim. Bonus olarak bir de dördüncüsü gelsin. Madenler. Elini sallasan madene çarpıyor. Ne yazık ki ülkenin en büyük sorunlarından biri. Kırsala yerleşmek istiyorsunuz. Neden? Çünkü doğaya yakın olmak istiyorsunuz. Havanız temiz olsun, suyunuz temiz olsun. Ara ki bulasın. Her taraf yataş ocağı, kil ocağı, feldspat madeni, altın madeni, demir bilmem nesi. Her yer maden dolu ne yazık ki. Bunun için de yapmanız gereken şey yine uydu fotoğrafı. İşte diyelim aklınızda bir köy var.
Hoşunuza gitti bir şekilde. Uydu fotoğrafına bakın. Hemen yakın çevresinde maden var mı yok mu? Deşilmiş mi? Görün. Bazıları zaten hani bilinen yerler, gazeteye haber olduysa filan ismini biliyorsunuzdur. İşte bilmem ne altın madeni mesela, o bölgeden uzak durursunuz. Ya da durduğunuzu zannedersiniz. İkinci musibette anlattığım farklı adrese götürmede başıma gelenlerden bir tanesi buydu. Beni götürdükleri köy aynı zamanda altın madeninin dibiydi. <laughs> Yani istediğim yerin dışında olmasının bir kenara bırakın. Bir de böyle demir madenini geçiyorsun, biraz ileride altın madenine gelmeden sağda iniyorsun şeklinde bir yere <laughs> götürüldüm. Onun için de Google Pro reklamı yapar gibi oldum. <laughs> Yani açıyorsunuz, yani bir uydu fotoğrafını açın o köyün ve bakın etrafına. Yakınlarda maden ocağı var mı? Bonus olarak bunları söyledim. Bonusun da bonusu olsun. <laughs> Bir de şöyle bir şey çıktı. Bir gün bir uyanıyorsunuz, evinizin karşısına rüzgar türbini dikiliyor. Bizim Bayramiç'te şimdi yeni kuruldu da bir arkadaş öyle <laughs> bir sabah uyanıyor, karşısına bakıyor, bir faaliyet var. Ne bu diye? Aa, rüzgar türbini dikiliyor. Şu anda o bölgede bir sürü rüzgar türbini var. Ve de şey oldu. Yani eğer öyle rüzgar türbinleriyle falan da yaşamak istemiyorum diyorsanız bol şans diyeceğim. Çünkü gerçekten ne zaman nereye dikecekleri belli olmuyor. Onlar bir de böyle pat diye geliveriyorlar. Temiz enerji o şeyine, kategorisine girdiği için şey de sıkıntılı. Onlarla mücadele etme kısmı da sıkıntılı. Aslında yerleşim yerine çok yaklaşmamaları gerekiyor. Ama malum yaşadığımız ülkede kural filan insanları koruyacak şekilde değil de şirketleri koruyacak şekilde işlediği için bir gün evinizin yani tam üstüne değilse tam <laughs> karşısına rüzgar türbini filan da dikilebilir. Bu da artık hepimizin göze alması gereken risklerden biri ne yazık ki. Evet, her türlü musibetten söz ettim sanırım. Gerçi yaşadığımız şartlarda musibet denen şey de bitmiyor. <laughs> Her an bir şeyler, yeniler çıkabilir. Daha önceden duymadığımız şeyler ama vazgeçmeyin. Aramaya devam edin. Şehirde yaşayarak zamanınızı kaybetmeyin. Yine de <laughs> gidin. En kötü köy bile şehirden daha iyi durumda şu an yaşam kalitesi açısından. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.